Benefit. Çekirdeğinizi ve kolanızı hazırlayıp gelin çünkü markalardan gelenlere bakıyoruz. Kocaman bir çantamız var. Şöyle dört farklı ürün çıktı içinden. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Ben bu ürünlerden belki yüzde beşini kendime ayırıyorum. Geri kalan hepsine ihtiyacı olan kişilere hediye ediyorum. Benefit. Bakın şu an şoktayım. Benefit'in yeni bronzing balmı. Bu kez dikkatli açayım. En sevilen bronzlarının krem versiyonu. Benetint'in yeni renklerinden Dark Cherry. Clinique'le devam. Yeni Nude Honey göndermişler. Tabii ki dudakta asla böyle durmuyor biliyorsunuz. Ve yanında şöyle bir saklama çantası. Çok tatlı. Miss Camber'den gelen kutumuz. İçinden bir parfüm çıkıyor. B D K parfümün Pedia isimli kokusu. Biliyorsunuz ki parfüm hassas noktam. Y S L B iki ile devam edelim. Şöyle iki farklı ürünümüz var. Biri Love Shine iki yüz iki numara. Bu benim çok sevdiğim bir ton. Diğeri de Lip Oil Gloss'larından kırk dört numara. Şöyle kocaman bir makyaj temizleme suyumuz var. Evde makyaj temizleme suyum bittiği için bir tanesini kullanmış olabilirim. The Purist'ten gelen kutu, akne yara bandı, nemlendirici krem ve ton eşitleyici güneş kremi. Iva Natura'dan iki tane aynı kutu gelmiş. Şöyle üç farklı esans göndermişler. Gratis'ten gelen kutu. Şöyle üç farklı body mist. Ah, güzel koku aşığı ben. Pamuk şekeri kokusu mu? Vanilya, Yasemin ve leylak. Çok ağır. Dene bunu ve Neva Care'den gelmiş. İki farklı saç ve vücut spreyi. Şurada bir gözümüz daha var. İki farklı deniz tuzu peelingi ve iki farklı vücut nemlendiricisi. Kiehl's İkonik Avokado gözaltı kremini göndermiş. En sevdiğim parfüm markalarından biri. Jo Malone. Ve bu da sınırlı sayıda üretilen bir kokusu. Gerçekten çok tatlı, çok güzel bir koku. Yine gratisle devam. Yani devasa bir kutu. Allık, transparan pudra, serum makyaj bazı, iki farklı dudak yağı, üçü bir arada fondöten allık ve kapatıcı, far paleti, ojeler, mini mat ruj seti, makyaj sabitleyici sprey, allık, dudak parlatıcısı ve allıkmış. Bunu çok merak ettim. İki farklı maskara, mat ruj, eyeliner, likit mat ruj, kalem ruj, kalem göz farı, kaş maskarası ve göz kalemi. Sırada M A C. Şöyle